Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Redbal dört oynayacağız. Hadi başlayalım. En son Ay Savaşı e, altmışıncı e, boss'ta kalmıştık. Ama en son e, şuradaki hani şeyler var ya, kral şapkası falan. Onları biz yapamayanları yapıyorduk en son. Onlardan devam edelim. elli birden devam edelim. Hepsini alamamış yıldızları. Oh, son anda. Tamam, o gitti zaten. Hop. Çok güzel zıpladım. Arkadaşlar yine geldim. Şundakini alayım da. Hayır. Nasıl? Hop. Şurada bir şey var mı ona bakacağım. Şu süreli süreli süreli. Unuttum ben bunları. Ama yine hepsini alamadık. Ölmemiz gerek. Şimdi şuradan süreli koş Mete. Koş. Yok olmadı. Ya bu da olmadı. Ya olmuyor ya. Olmuyor. Tamam, oldu bu sefer. Şuradan birisini kaçırırsam var ya. Şimdi. Hayır, hayır. Ben orada düşmemeliydim. Ben oraya.
Biraz sesim gelemeyebilir. Şunu. Allah! Ses değiştirdim. Allah! Ama kendim değiştirdim onu. Ee, o öldü. Hop. Bu da öldü. Şimdi herhalde burayı bitirirsek çok güzel olur. Aa, ol, oley. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar yine geldim. Şimdi elli altıya girelim. elli altıda ya bu ne ya? Zor mu? Zor değil mi? Bir de videoya abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Oradan düşüyordum. Ve ya buraya geldiğiniz zaman bak buraya geldiğiniz oradan hemen girmeyin. Öbür tarafa da bakın, orada da yıldızlar var. Kaç gündür çekmediğim için ben de unuttum bunu. Biraz. Hop. Şimdi buradan zıplayacağız. Hop. Şuradan. Woohoo! Aşağı düşme. Orası aşağı oluyor. Şurası. Şimdi ne yapacağım? Ih. Woohoo! Geliyoruz. Ya ben burayı hiç sevmiyorum ya. Bu yere. O filan şey yapıyor. Bir şey var mı şurada? Oy. Bir daha gireyim lan. Çok güzel oluyor.
Oy. Gidemedim. Oo. Olmadı. Ha, bir daha mı baştan başlıyorum? Uf. Az bir tane daha. Yok. Bir dakika. Şimdi elli dörte girdim. Ben buraya alamamışım galiba. Hayır hayır. Bu olmadı, bu olmadı. Bir hakkım var. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar yine geldim. elli de var. Çok az kalmış ya şurası. Şunları da yapayım. İnşallah burası açılır. Bosu yapmaya gerek yok. elli dörte gittim. Ama burası çok zormuş. Bana öyle geldi. Hop. Ya ben şunu hiç alamıyorum. Ya of. Şuradan geçeyim ya. Oyun dondu. O sonunda ve Oo. Nasıl geçemedim ben orayı? Hayır. İşte bu olmadı. Hayır ya. Nasıl oluyor?
Arkadaşlar ben hep ölüyorum. Hep ölüyorum ya. Orası çok zor. Oraya geçip geleyim ben. Arkadaşlar geldim. Şimdi buraya geldim. Buraya geçeceğim. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Bir de bir daha yapacağım. Hı. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Oraya geçemedik. Öbür videomuzda devam ederiz buna. Video beğenip abone olup like atıp bir de yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.